Enhızlıkitap.com'un sunduğu dersimize başlıyoruz. Rasyonel sayıyı anlatacağız arkadaşlar bu dersimizde. Rasyonel sayıya gelmeden önce sayı kümelerini bir hatırlayalım. Bakın insanlar matematiğe sayarak başlamışlar. Yani birden başlıyoruz saymaya, öyle değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 diye gider. Bunlara biz sayma sayıları diyoruz. Sayma sayıları diyoruz arkadaşlar. Sayma sayıları kümesinde biz S diyelim. Bu 1, 2, 3, 4, 5 diye devam eder. Sonsuza kadar gider. Daha sonra bu sayılar insanoğluna yetmemiş ve sıfırı bulmuşlar. Bu sıfır dahil olduğu zaman karşımıza doğal sayılar kümesi çıkar. Bunu da biz neyle gösteriyoruz arkadaşlar? Neyle gösteriyoruz? N de dahil olursa doğal sayılarda 0, 1, 2, 3 diye bu sefer devam eder. 0 eklediğimiz zaman doğal sayılar olur. Bunlar da yetmemiş. Bunların bir de negatifleri var arkadaşlar. Eksi 2, eksi 3, eksi 4 diye devam eder. Bu sefer tam sayılar kümesi ortaya çıkmış. Bunu da biz Z ile göstereceğiz. Eksi sonsuz, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 bitirişi diye devam eder. Bunlar da yetmemiş arkadaşlar. Mesela yarım ekmeği göstereceğiz. Buradaki sayılarla gösteremiyoruz. Yani yarım nedir? 1 bölü 2, 0 ile 1 arasında. İşte bu tam sayılar bunların altlarına gizli bir yazaraktan ve bunların arasında 0 ile 1 arasında yarım var, çeyrek var, çeyreğin yarısı, çeyreğin çeyreği, bir tam 1 bölü 2 var. İki tam sayı arasında arkadaşlar sonsuz tane gösterebileceğimiz bu tarz sayılar var. İşte biz bunlara rational sayılar, yani rasyonel sayılar diyoruz. Rational, burada kafadan attığım bir ifadeydi. Rasyonel sayılar diyoruz. Peki ben bunu nasıl ifade edeceğim? Arkadaşlar A ile B tam sayı olacak. İki tam sayıyı ben böyle A bölü B şeklinde yazabiliyorsam hayırlı olsun. Bu bir tam sayıdır. Bunu ben Q ile göstereceğim. A ile B tam sayı olacak. A bölü B şeklinde göstereceğim. Yalnız, yalnız, yalnız bir durum var. Payda asla sıfır olamaz arkadaşlar. B sıfırdan farklı. Her şey serbest ama lütfen payda sıfır olmasın. İşte biz bunlara rasyonel sayı diyoruz. O zaman şöyle yapalım. Bakın sayma sayıları en küçük küme olarak alalım. Doğal sayılar bir üstü olsun. Tam sayılar bir üstü. Rasyonel sayılar da bir üstü olsun. Q. Şunu diyebilir miyiz? Mesela şu İstanbul olsun. İstanbul. Bu da Marmara bölgesi. Türkiye, Avrupa. İstanbul, Marmara bölgesi, Türkiye ve Avrupa. Buradan ne çıkar ortaya? Bakın her sayma sayısı aynı zamanda bir doğal sayıdır. Yani her İstanbul'da yaşayan insan aynı zamanda Marmara bölgesinde yaşar, öyle değil mi? Her İstanbul'da yaşayan Türkiye'de yaşar. Her İstanbul'da yaşayan Avrupa'da yaşamış olur. Bu şekilde her doğal sayı aynı zamanda rasyonel sayıdır. Her tam sayı aynı zamanda rasyonel sayıdır. Ama her tam sayı aynı zamanda sayma sayısıdır diyemeyiz. Çünkü her Avrupa'da yaşayan, ne demiştik biz? İstanbul, Marmara, Türkiye. Her Türkiye'de yaşayan İstanbul'da mı yaşar? Hayır, öyle bir şey yok. Kümeler birbirini kapsayıcı şekilde bu tarzda ilerliyor arkadaşlar.
Bir önemli noktamız var. Bakın eğer rasyonel sayının önünde eksi olursa bu eksiği kesin öne de atabilirsiniz. Paydaya da verebilirsiniz. Yani eksi 2 bölü 7. Bu eğer payda kısmındaysa bunu sen kesin önüne de atabilirsin. Bunu aşağıda atabilirsin arkadaşlar. Bu eksiği paylaşamıyorlar. O diyor bana ver, pay diyor bana ver, payda diyor bana ver. Peki buna bakalım hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır? Her doğal sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. 5 altına gizli bir çekerim. Rasyonel sayı olur. Bu doğru. Her rasyonel sayı aynı zamanda bir doğal sayıdır. Bu yanlış arkadaşlar. Her Avrupa'da yaşayan aynı zamanda Marmara'da mı yaşar? Hayır, öyle bir şey yok. Bu daha büyük küme çünkü. 43 bölü 0 bir rasyonel sayıdır. Yanlış. Paydası 0 olacaktı. Her rasyonel sayı bir tam sayı olarak yazılabilir. 2 bölü 9. Bu bir rasyonel sayı ama tam sayı değildir. Bu da yanlış arkadaşlar. Hangisi yalandır diyor. Sırayla gidelim. 1 tam 1 bölü 2 rasyonel sayıdır. Doğru. 3 bir rasyonel sayıdır. Paydası 1 doğru. Eksi 13 bölü eksi 1 bir pozitif sayıdır. Doğru. X de eksi art bölersek artı olur. 1 bölü 2 bir doğal sayıdır. No, it's a pencil arkadaşlar. Bu doğal sayı değildir. Bunların kaç tanesi pozitif rasyonel sayıdır? Eksi 3. Bu negatif. Eksi eksi artı olur. Bu pozitif. Eksi olur. Negatif. Sıfırdır. Ne pozitif ne negatif. Bu da artıdır arkadaşlar. Pozitif olacak. Kaç tanesi pozitiftir? 1, 2 tanesi pozitiftir deriz arkadaşlar. 24 bölü A ifadesinde A için hangi değer bu ifadeyi tam sayı yapmaz? 24'ü böldüğümüz zaman sevgili arkadaşlar bakın 24 eksi 8'e bölünür. Eksi 3 çıkar. Eksi 4 çıkar. 2 çıkar. Tam bölünmez. Dolayısıyla tam sayı yapmaz. Cevabımız C olacaktır. X artı 5 ifadesinde x artı 5 bölü x eksi 2 ifadesinde x için hangi değer bir doğal sayıdır? 1 yazalım. 1 5 daha 1 eksi 2. Bakın 6 bölü eksi 1 eksi 6. Bir doğal sayı değil, tam sayı. 3 artı 5 bölü 3 eksi 2. 8 bölü 1 8. Bu bir doğal sayıdır. 7 artı 5 bölü 7 eksi 2. 12 bölü 5. Bu da bir doğal sayı değildir. 10 artı 5 bölü 10 eksi 2. 15 bölü 8. Bu da bir doğal sayı değildir arkadaşlar. Bunlardan hangisi? Bunların sayı kümelerini yazalım. Eksi 5. Bakın bu tam sayıdır. Rasyonel sayıdır. Bu rasyonel sayıdır. Bu tam bölünmez rasyonel sayıdır. Rasyonel sayıdır. Rasyonel sayıdır. Artı 5 bu sayma sayısıdır. Aynı zamanda doğal sayıdır. Aynı zamanda tam sayıdır. Aynı zamanda rasyonel sayıdır. Bu rasyonel sayıdır. Eksi 3 bu sadece tam sayıdır ve rasyonel sayıdır arkadaşlar. Eşleştirelim. Eksi 5 neredesin? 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 Eksi 5 buradasın. Eksi 1 tam onda 4. Bakın 1 tam onda 4. 1 tam onda 4. 14 bölü 10 bileşiğe çevirdik. 7 bölü 5.
Bu burada. Eksi 20 bölü 8. 28'e bölersek eksi 8,5, eksi 2,5 burada. <clears throat> 1 tam 1 bölü 7. Birleşe çevirirsek 8 bölü 7. 1 tam onda 2. 12 bölü 10. 6 bölü 5 genişle sadeleştirirsek bu da burada. Bu da artı 5 olur. Bu burada arkadaşlar. 6 bölü 10'dur. 3 bölü 5'e gelir. Bu da bunun zaten bir tek o kaldı diyebiliriz eşleştirmemizde. Burada dediğimiz şey eksi 5 bölü 9. Eksi 5 ise o zaman 9 burada olur. Eksi burada. Bakın burada eksi 9 almış. Buraya o zaman bir tek 5 kalır. Eksi 3 tam onda 5. Bu eksi 35 bölü 10 da diyebiliriz. Eksi 35 bölü 10 diyebiliriz. Eğer payda da 2'yi görüyorsak o zaman 5'e böleceğiz. Eksi 7 bölü 2'dir. Eksiyi 2'ye verirsek burada bir tek 7 kalır arkadaşlar. Eksi 3 bölü 4. Eksiyi bu almış. 2 katı. 2 katı 6. 3 katı 9. 3 katı eksi 12. 5 bölü 10. Sadeleştir 1 bölü 2. Ondan sonra 6 katı. 6 katını al. 6 olacak. Arkadaşlar. 9 bölü 9 nedir? 9 bölü 1'dir. 4 ile çarparsak 36 bölü 4'tür. 5 ile çarp eksi 45. Sonucun artı olması için buraya eksi 5 kalır. Bu da 8 bölü 10'dur arkadaşlar. Bakın 8 bölü 10 sadeleştirirsek 4 bölü 5 olur. Eksi 5 var. O zaman buraya da eksi 4 yazmalıyım ki böldüğümde artıyı versin. Aynı şekilde 3 katı 24, 3 katı da 30 olacak arkadaşlar. Doğru yalan, her tam sayı rasyonel sayı olarak ifade edilebilir. Mesela eksi 5 paydaya 1 yazarım. Bu doğru. Her rasyonel sayı bir doğal sayı olarak yazılabilir. Hayır. Eksi 2 bölü 5 bir rasyonel sayıdır. Doğal sayı olarak yazılmaz. Yanlış. Bizden değilsin. Her rational sayı aynı zamanda bir doğal sayıdır. Yanlış. Her tam sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Doğru. Aslında bunlar aynı. Her doğal sayı aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Doğru. Paydasını gizli bir yazarım. Her rasyonel sayı tam sayı veya ondalık olarak gösterilebilir. Her rasyonel sayı buna doğru değil ama şerh koyalım arkadaşlar. Bunda bir durum var. Onu önümüzdeki yıl göreceksiniz. İfadelerinde kaç tanesi rational sayıdır? Bu paydasında gizli bir var. Bu sıfırdır, rasyonel sayıdır. Bu da, bu da hepsi rasyonel sayı. Hangisi 9 bölü eksi 4 eşit değildir? Eksi olacak arkadaşlar. Bu artıdır. Artının eksi bölümü eksi 9 bölü 4'tür. Doğru. İşaret artı olur. Bu olmaz. Bakın bunlar artı olur. Burada eksi var. Eksi 9 bölü 4. Bu da olur. Bu da olur arkadaşlar. Aynı zaten. Bunlar diyebiliriz. Rasyonel sayılar arkadaşlar girişi böyleydi. Sayı doğrusuna gösterme videosuna geçiş yapabilirsiniz.